Və hal-hazırda biz böyük məmnuniyyətlə, böyük sevgi və sayğıyla bugünkü festivalın, bu böyük bayramın həm ideya müəllifi, həm ona can verən, yaşama hüququ verən sevimli Səlcuq Bayraktarı səhnəyə dəvət etmək istəyirik. Teknofest İdarə Heyətinin və T3 Vakfının Qəyyumlar Şurasının sədri.
Malazgirt'te Alparslan'ın dilinde, Surlarda Ulubatlı'nın elinde, Çanakkale cihadının yılında.
Sevgili bacı ve kardeşler, sizleri hürmetle selamlıyorum. Hayatımıza anlam katan, adeta ruhumuzu şarj eden Teknofest, Azerbaycan'ın sonuna geldik. Teknofest bittiği için hüzünlüyüz ama kardeşliğimiz pekiştiği için de sevinçliyik. İnşallah önümüzdeki yıllarda Teknofest rüzgarını aziz şehirlerimiz Bakü'de, Şuşa'da tekrar estireceğiz. İnşallah yakın gelecekte teknoloji yarışmalarımızdan çıkan girişimlerimizin başarı hikayelerini anlatacağız. Sevgili kardeşlerim, Bakü'de gördüklerimden sonra eminim ki Milli Teknoloji Hamlesi Azerbaycan gençliğinin de en önemli hedeflerinden biri olacak. İnanıyorum ki genç kardeşlerim Türk dünyasının tam bağımsız ve azad olabilmesi, müreffeh bir yaşamın tesis edilebilmesi için yüksek teknoloji geliştirme çalışmalarına hız kesmeden devam edecek. Bugünden sonra Teknofest Seferberliği Can Azerbaycan'ın her bir rayonuna, tüm şehirlerine uzanarak hayatlarımıza müsbet bir anlam katacak.
Aziz bacı ve kardeşler, dün Can Azerbaycan'ın müstakillik gününü kutladık. Bugün de Türk dünyasının en muhteşem zaferlerinden biri olan İstanbul'un fethinin 569. yılını kutluyoruz. Kardeş Bakü'den Türk dünyasının kadim şehri İstanbul'a selamlarımızı ve sevgilerimizi yolluyoruz. Bu vesileyle gelmiş geçmiş tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmet ve minnetle anıyoruz. Ruhlarınız şad olsun. Huzurlarınızda Teknofest Azerbaycan'a emek veren Rakamsal İnkişaf ve Nakliyat Nazirliği'ne, Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na, Türkiye Teknoloji Takımı Vakfımızdaki ekibimize, gönüllülerimize ve tüm paydaşlarımıza bir kez daha teşekkür ediyorum. Teknofest'i himaye eden hürmetli Cenab Prezident İlham Aliyev ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı sunuyorum. Kadim coğrafyamızın her bir köşesinden Bakü'ye gelerek tek millet, iki devlet, tek festival şiarıyla yola çıktığımız Teknofest'te bizlerle birlikte olan siz değerli bacı ve kardeşlerime minnettarlığımı iletirim. Hepinizi bu Ağustos'ta yapacağımız Teknofest Karadeniz'e davet ediyorum. Samsun'da buluşmak üzere, sağlıcakla kalın. Azerbaycan sen çok yaşa. Türkiye sen çok yaşa.